El-Meradu savtullah. Maraz, hastalık. Savtullahi fil ard. Allah'ın yeryüzündeki bir kamçısıdır. Hastalık, Allah-u Teala'nın yeryüzünde bir kamçısıdır. Yüeddibu bihi ibâdehu. Kullarını bununla terbiye eder. Hastalık, demek terbiye için bize gelen bir meraz. Hatalarımızın, kusurlarımızın telafi edebilmemiz imkanını düşün, taşın, sebebini anla, tövbe istiğfar et, vazgeç bu işten ki şifa bulasın. Canım şimdi bizim doktor beylerin ilaçları çok, elhamdülillah iyi mi? Güzel oluyor. Ama bu birçok paralarında gider, birçok da eziyetler çekersin. Asıl çare Allah-u Teala'ya dönebilmek. Var bir kusurun, o kusurdan ileri gelmiştir. Yok efendim ekmeği şöyle yedim de, yemeği böyle yedim de, suyu da soğuk soğuk içtim, oradan oldu. Bunlar şirke kadar insanı götürür. Her zaman içiyorduk, soğuk suyu da olmuyordu da bugün neden oldu bu? Her zaman terliyoruz da olmuyordu da bu sefer neden oldu? Bir sebebi var. Ha, onun sebebi Allah-u Teala insanı terbiye etmek için bir de hastalık veriyor sana. Sen onu Allah'tan bil de onun sebebini ara, ondan karşı tövbe et, istiğfar et, aman ya Rabbi. Bir daha yapmam de, bak çabucaktan kurtulursun. El-meradu, el-marid tuhattu hataya kema yetehat verakuş şecer. Birçok raviler de var. Ebu Yala, Abdurrazzak, Nesai, Begavi, Raberdi, Tabarani, Ebu Neim, Ziyal, An Halid ibn Abdullah Ancet. Demek hastalık geldiği vakitte bir sebep. Bütün günahlarını döker diyor. Hasta hastalıktan kalktığı vakitte anasından doğmuş gibi kalkar. Bir nimettir o. Tövbe ederiz. Tövbenin makbul olup olmadığını bilemeyiz. Ettik tövbe ama acaba Allah kabul etti mi ki tövbemizi? Tövbenin şartları var çünkü. Ettiğin tövbe, hatayı bir daha yapmayacaksın. Eğer hak hukuk varsa hak hukuku iade edeceksin. Namazların varsa kılınmamış onları kılmaya çalışacaksın. Bu suretle indi ilahide kabul olursa ne mutlu. Ama hastalık geldiği vakitte o min Allah Teala'nın rahmeti, lütfu olaraktan sabırın neticesinde onların hepsini affediyor Cenab-ı Hak. Mağfiret ediyor. Günahlarından tamamıyla dökülmüş olarak kalkıyor. Yani sonbaharda ağaçlar yapraklarını nasıl dökerse, temsildi bu. Sonbaharda ağaçlar yapraklarını nasıl dökerse, hasta da hastalıktan kalkınca öyle günahlarından dökülmüş olarak kalkar.